Merhaba arkadaşlar. Ee, dün dersimizde yinele fonksiyonu yazacağımı yanlışlıkla sanırım yerine koy fonksiyonu yazmışım. Ee, aslında onu da görmüş olduk. Dolayısıyla dün e, yapmak istediğimiz işlem hatırlarsanız ilk iki harfi yazsın, geriye kalan e, karakter sayısı kadar da örneğin e, işte yıldız yazsın gibi ya da ne diyelim mesela Burak. Şöyle hep beş karakterlik varmış da. Neyse mesela şuna bakalım. Burada boşluğu da sayacak şekilde geriye kalan kadar örneğin B U yazdıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de yıldız sayacak şekilde üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde bir e, işlem yapacaktık. E, dolayısıyla ben e, yinele yazacağıma yerine koy fonksiyonu yazdığım için işin içinden dün çıkamamıştım. Neyse şimdi arkadaşlar e, bu işlemi yapacağım ve kaydedeceğim. Bundan sonra bütün derslerde e, dersimiz bittikten sonra o günkü dersleri YouTube'a kaydedeceğim ve orada istediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Bu arada bugünkü bu işlem için birkaç tane fonksiyonumuz var. Biz bunların hemen hepsini görmüştük. E, yerine koy fonksiyonunu hatırlarsanız bir karakterin e, yani bir kelimenin içerisinde başka bir karakteri değiştirmek için kullanılıyordu. Biz bunu özellikle e, Türkçe'ye çevirilen, Türkçe'ye e, alınmış, Türkçe dil desteği olmayan Excel'e alınmış dosyalarda örneğin böyle garip garip işaretler çıkıyordu hatırlarsanız, şöyle Ü gibi ya da ne bileyim şunun gibi, ne bileyim e, şöyle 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 diyelim gibi böyle garip karakterler çıkıyordu tek harfin yerine. E, onları düzeltmek için kullanabiliriz ya da biliyorsunuz Kontrol H yani git e, ve değiştir fonksiyonuyla da e, değiştirebiliriz. Ama dün işte onları karıştırdığım için bugün bu videoyu çekmek gerekti. E, biz şu ana kadar şunu sileceğim. Biz şu ana kadar birleştiri ki birleştir bu iki e, işlemi aynı anda şu iki hem şu işaret hem de birleştir, yani and işaretiyle şu iş birleştir aynı işlemi yapıyor. Sonra soldan uzunluk ve yinele yapacağız. Sonra bunları hepsini tek formül içerisinde yapmaya çalışacağım. Şimdi ben bunu öncelikle size anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Öncelikle soldan diye bir fonksiyonumuz vardı hatırlarsanız. Onu yazmamışım. Evet yazmışım. Soldan diye bir fonksiyonumuz var. Ben soldan şu Örneğin adı kısmından nokta virgül iki tane karakterlik bir bilgiyi al dedim. Dolayısıyla A Y olacak şekilde A'yı aldı. Sonra bize bu metnin uzunluğu lazım. Aslında bu bundan sonraki tüm metin için lazım. Şimdi hepsini bir tanesini yapalım. Sonra tümünü yayacağım zaten. Sonra bize geriye kalan kadar, yani şu üç geriye kalan ne? Şunlar. Bunlar kadar yıldız üretmek gerekiyor. Ben istiyorum ki ay yıldız yıldız, işte hatırlarsanız şuraya ay yıldız yıldız yıldız, yani toplam karakter sayısı kadar da tamamlayacak şekilde yıldız oluştursun istiyorum. Dolayısıyla bana bu metnin uzunluğu lazım. Uzunluk biliyorsunuz, biz onu da görmüştük. Metnimizin uzunluğu da neymiş? Buymuş. E bize şimdi biz metnimizin uzunluğu neymiş? E, beşmiş ama hepsinde aynı değil. Örneğin şurada, bu arada bu ismin tümünde şu aradaki boşluk dahil olacak şekilde on bir üretiyor. Ee, yani bu isimlerin hepsindeki karakter sayısını oradaki sayıya tamamlayacak şekilde bize yıldız üretmemiz gerekiyor. Şimdi biz neyi bulduk? Karakterimizin uzunluğunu bulduk. Bir de ne bulacağız? Bize şu, yani uzunluktan en başta alacağımız iki karakter sayısını çıkarırsak geriye kalan yıldız üretme, kaç tane yıldız üreteceksek o kadar e, bir e, sayı elde etmiş olacağız. Yani beşten iki çıkardık, üç çıktı. Çünkü burada toplamda beş karakterlikti. Biz iki tanesini burada kullandık. Geriye kalan sayısı kadar da ne kullanacağız? Yıldız kullanacağız. E, o nedenle eşittir yinele diye bir fonksiyonumuz var. İşte dün karıştırmış olduğumuz yinele fonksiyonu. Metnimiz ne? Biz yineleyeceğimiz nedir? Yıldız diyorum örneğin. Bu arada şu arada dikkat ederseniz e, noktalı virgül var. Bazı bilgisayarlarda bölgesel e, şeylerden kaynaklı, bölgesel ayarlardan kaynaklı, Windows'un bölgesel ayarlarından kaynaklı virgül olabiliyor. Onu değiş, bazılarında virgül çalışabilir, sadece virgül. Ama benim bilgisayarımda zaten burada da gösteriyor Excel kendisi. O geri sayı, kalan sayı kadar da ne üreteceğim? Yıldız. Geri kalan sayı kaçtı? üçtü. Dolayısıyla sonra parantezimi kapattığım zaman bakın üç tane de yıldız üretmiş oldum. Şimdi geri artık ne gerekiyor? Bunların ikisini birleştirmek gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Eşittir. Şuradaki ilk iki karakter aldıktan sonra birleştir fonksiyonumuz neydi? Shift altı ile çıkıyordu. Geri kalan e, şuradaki yıldızları ekleyince bu işlemi elde etmiş oldum. Aynı işlemi eşittir birleştirle de yapabilirsiniz. Birleştir. İlk iki isim neydi? Şey, ilk iki karakter neydi? Buydu. Geriye kalan e, karakter sayısı neredeydi? Yani yıldız, yere üç tane de yıldız gerekiyordu. O yıldızı da buradan elde ediyoruz. Sonra parantezimizi kapatıp bu şekilde oluşturabiliyoruz. Arkadaşlar görüldüğü gibi Hepsi bu şekilde oluşmuş oldu. Dediğim gibi aradaki boşluk boşluğu da sayıyor. Yani mesela burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, dikkat ederseniz sekiz tanelik bir e, ne üretti? Yıldız üretti. Şimdi biz bunu tümünü uzun formülle yazdık ama hepsini tek e, şeyle de yapabiliriz. Tek formülle de yapabiliriz. Ben şimdilik müsaadenizle bunları gizleyeceğim. Şöyle hatırlarsanız gizlediğim zaman aynı formülü biraz sonra zaten paylaşacağım. İkisini de e, yükleyeceğim. Ona göre e, inceleyebilirsiniz. Şimdi eşittir diyorum. Mesela şuraya eşittir dedim. Şimdi öncelikle bize ne lazım? Hatta şurayı da gizlememiz gerekiyor da neyse. Soldan, bu arada parça al seçeneğini de kullanabilirsiniz ama biraz daha uzun olur. Soldan seçeneğini kullandık. Nereden aldık? Metin şu. Kaç tane karakter sayısı bakın burada söylüyor. İki tane al dedim. Buldum. Şimdi bunu aldıktan sonra bize ne lazım? Ee, şey sayısı lazım. Ee, yıldız lazım. Bununla neyi birleştireceğiz? Yani şununla birleştireceğiz. Neyi birleştireceğiz? Önce uzunluğunu bulalım. Uzunluk uzunluk neydi metnimiz? B beş hücresindeki metnim. Uzunluğumuzu bulduk. Şimdi uzunluğumuz, uzunluğumuzu bulduk. E, dikkat edin, formülünü şurada takip edebilirsiniz. Buradan ikiyi çıkarmamız lazım. Değil mi? ikiyi çıkardığımız zaman artık geriye kalan üç sayısını biraz önce hatırlarsanız bulduk. Değil mi? Sonra da buna ben yinele dersem, bu kadar yinele dersem ve neyi yinelemek istiyorum? Yinelemek istiyorum. Yıldız yinelemek istiyorum. Bakın dikkat edersen metin noktalı virgül sayı. Sayıyı biz sayı şu sayı kere dediğimiz yani uzunluktan bulduğumuz şey e, ifade. Ve ben burada enter tuşuna basarsam gördüğünüz gibi bütün isimlerin arada şu arada bir boşluk olduğu için çift tıkladığım zaman açılmıyor. Şunu kaldıralım. Kontrol eksiyle kaldırdım. Gördüğünüz gibi bunları isimleri e, bundan sonraki kısmını yıldıza, yani ilk iki harften sonra yıldıza tamamlayacak şekilde çoğaltmış oldum. Hatta soyadını da çoğaltalım. Bakın soyadını da bu şekilde çoğaltmış olduk. Yani şu kısımda şu formülü izleyebilirsiniz. Şurayı açalım da göster diyelim. Dolayısıyla uzun kısmını da bu bölümden e, görebilirsiniz. Yani her iki formülü de görebilirsiniz. Bu Excel dosyasını arkadaşlar Moodle'e yükleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz de aynı zamanda. Bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Aynı zamanda bundan sonraki derslerde arkadaşlar ders bitiminde bugünkü dersi YouTube'a çekip, çekip yükleyeceğim. Bugüne kadarki dersleri de zaman buldukça e, çekip YouTube'a koyacağım. Moodle üzerinden de takip edebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim.